Yakup gel, Yakup oğlum gel. Bekir belediye bana ekranı oynarım.
Gel sonra gel.
Ta ileriye kadar gitmelerine gerek yok.
Tamam,
Çamur çek oradaki çamur işte.
Fatih sanki gözüksün ona. Önünü kapatmayın. Ses olun. Gel böyle, gel böyle, gel böyle. Çamurun içinde. Tamam geçin gidin.
Video diyorsa çekim bu.
Çektim abi. Hadi. Şurada geçecek oraya konuşuyor öyle yapıyor. Canış. Can sever.
Hizmet! İstiyoruz! Hizmet! İstiyoruz! Hizmet! İstiyoruz! Hizmet! İstiyoruz! Hizmet! İstiyoruz! Hizmet! İstiyoruz!
Gel, sen gel biraz canım. Can sever sen öne gel. Sen ezberlemişsen sen kağıda bak.
Dur dur.
Dur uyuyor.
Adı bana diyor. Sen konuş, ben kendimi hazırladım.
Yürü bakalım.
Evim ile okulun arasındaki mesafe çok uzak. Yaz kış tozda çamurda her gün bu çileyi çekiyoruz. Biz de bütün çocuklar gibi temiz kıyafetlerle okula gelmek istiyoruz. Okuyup bir yerlere gelmek istiyoruz. Lütfen yetkililerimiz sesimizi duysun ve sorunu çözsün.
Şimdi yıllardır malumunuz bak halimizi görüyorsunuz. Çamurdan geçilmiyor. Şu anda kar var olduğu için bu kanalizasyon kanalları şu anda tümü yola akıyor. Ama kar olduğu için görünmüyor. Ama yıllardır gelip bizi oyumuzu aldılar, bize söz verdiler. Fakat bir daha da seçim bittikten sonra bir daha da bize uğramadılar. Yani insansın demediler. Ama biz de o neticeden dolayı biz oraya bir pankart astık.
Bu siyasetçilerin bir daha da mahallemize girmelerini istemiyoruz.
5 yılda bir siyasilerin mahallemize gelip bizi boş vaatler verip bizi kandırmalarına artık izin vermeyeceğiz. Biz de tepkimizi artık bu şekilde dile getiriyoruz. 5 senede bir hatırlanmak istemiyoruz.
Aldığımız karar herhangi bir seçim üyelerini veya seçim partilerini bu mahalleye almıyoruz. Böyle bir karar aldık.
Kişi yani burada bir senece bizi kandırmış yani. Biz yapıyoruz, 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 yapmamış şimdiye kadar.
Ya her dönem başına gelip bir paket makarna, bir paket pirinç verip bizi kandırıp bize oy istiyor, oydan sonra getirip bize hiçbir hizmet yapmıyor.
Ya
Çoluk çocuğumuz hepsi çamurun içinde. Hizmet yok.
Dönün, dönün yola.